Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar e, evdeyim biliyorsunuz, e, balkondayım şu an, balkondan video çekiyorum. Mezun arkadaşlar sizlerle yine konuşacağız, dertleşeceğiz. Sınavınız ertelendi, tarihi belli oldu. O hayat size güzel. E, zaman kazandınız. Bunu avantaja çevirin. Bundan dolayı söylüyorum hani. Aranızda illaki bunu yani bir ay daha ders çalışmayı sıkıntı edecek arkadaşlarınız kesinlikle vardır. E, yani onlar da çok fazla şey yapmasın. Biraz e, nasıl diyeyim, e, dinlensin, biraz uzaklaşsın. Zaten şu on gün on beş günden beri bu virüs zıkkımından dolayı zaten çok fazla ders çalışamadık. Yani ben hepimizin ders çalışmayı özlediğinizi düşünüyorum. Ve mezun olan arkadaşlar sizler yani biraz da olayın ciddiyetinde olun artık. Zaten geçen sene mezuna kaldınız. Sınavı kazanamamanın verdiği psikoloji çok, yani biliyorsunuz yani bunu dememe bile gerek yok. Ben de mezuna kaldım. O psikoloji inanın gençler yani yaşayan bilir. Ee, ve şu an için ben sizlerin gerçekten hepinizin dereceye hedeflediğini, iyi öğrenci olduğunu düşünüyorum. Çünkü videonun altına yorumlar atıyorsunuz. Yazdığınız netleri bazen soruyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, bu süreci olumluya çevirebiliriz gençler. Hani hep beraber bunu yapacağız. Ee, yani bu süreçte ne yapalım hocam? Evet, bu süreçte güzel bir deneme çözün. Eksiklerinizi belirleyin. Ee, bir, bir hafta on gün konu eksiğinizi tamamlayabilirsiniz. E, matematik kısmı var. Sayısal öğrenciler için söylüyorum bunu. Edebiyatlar için edebiyat kısmı var. Şimdi yüz yüze eğitim dışında soru gelmeyecek dendi. Bu da bir soru işareti. Hani şu artık konularda neyin çıkıp neyin çıkmayacağı da belli olursa gerçekten hepimiz rahatlayacağız. Hani şimdi video çekeceğim, soru çözeceğim. Hani biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz gençler hani. En önemlisi sizler bilmiyorsunuz. Yani düşünsene sen şu an integralden çalışıyorsun. Belki çıkmaz ihtimaline karşı kendini risk atmak istemiyorsun. Ama çat bam şurada ayırmışsın on saat sallıyorum şu üç günde. üç gün sonra açıklama gelecek, integral sana çıkmıyor. Yani hani bundan dolayı gençler hani gerçekten çok haklısınız. Hani bu ayrı bir moral bozukluğu gerçekten. Yani hani nasıl diyeyim, şu an için bence bu bakan açıklaması en azından bir elimizde bir, bir bulgu diyelim hani. Şu an için bence çok fazla e, E B A T V'deki bu videolar var ya gençler, onları edinin. Hangi konulardan başlamış. Bütün on sınıf sayısal sayısallar için, eşit ağırlık, eşit ağırlıklar için o konudan sonrakine biraz ara verin gençler hani. Sadece denemede çıkarsa yapmaya çalışın, yapamazsanız da önemli değil gibi düşünün bunu gençler. Çünkü akıllı olmamız gerekiyor. Yani bizim şu an boşa kürek sallamamamız gerekiyor. Hani bu bilinçli olmamız gerekiyor. Yani bunu bildiğimizden dolayı da bu konulara bence biraz olsun şu an için ağırlık fazla vermeyin. Yetkili ağızlar illaki bunun açıklamasını da yapacaktır. Biz açıklama gelene kadar en azından bunlara mola verelim. Ee, yani inanın bir şey kaybınız olmaz gençler hani. Zaten çok uzatılacağını ben tahmin etmiyorum. Bir on beş yirmi gün içerisinde de en fazla bunun açıklaması kesin yapılacaktır hani. Çünkü bu onlar da bunu bizler gibi düşünüyor. Onlar da şu an gençler hani yaptıkları gerçekten çok kolay bir şey değil. Hani her şeyi düşünmeleri lazım. Olayın artısını, eksisini. Sonuçta bu olayda, bu süreçte hiç kimsenin zarar görmemesi gerekiyor. Hani bundan dolayı da gençler acele etmeyin. Bir on on beş gün daha bu konular çalışmak size bir şey kaybettirmeyecektir. Bu süre zarfında sen bundan önce gördüğün konulara ağırlık ver. Bundan önce gördüğün konulara çalışmaya özen göster. Hani bunu bu şekilde de bu yolu bu şekilde alabiliriz gençler.
Yani sizleri gerçekten <laughs> seviyorum. Böyle konuşuyoruz, dertleşiyoruz, hoşuma gidiyor. Ee, videonun altına yorumlar atın gençler hani. Benden ne istiyorsanız, nasıl çalışmak istiyorsanız da videonun altına yorum atın. Ben de ona göre gençler size e, video çekeyim. E, istediğiniz konu başlıkları varsa onları altına yazın. Sorular çözeyim. Bu arada e, gençler artık abone olun ya. Hani nasıl diyeyim, e, yani abone olmayan varsa da abone olsun. En azından destek olun gençler. Hani gerçekten hani beni takip ediyorsunuz. Bunu biliyorum, farkındayım. Videolarımı izliyorsunuz. Hani zaten hepsi belli. Ama abone olup da Çetin hocanızı üzmeyin artık ya. Abone olmanızı gerçekten istiyorum gençler hani. Sayımızı bilelim yani gençler hani. Yani nasıl diyeyim? Yani ben de oradan mutlu oluyorum ya. Abone olun. En azından bir bilin. Başardığımı bilin ben de gençler. Ee, beni kırmayacağınızı düşünüyorum. Ondan dolayı bunu söyledim. Ee, dediğim gibi gençler, şu süreç şu an böyle. Ee, güzel bir plan program yapmanız, yapmamız gerekiyor aslında. Bununla ilgili de videoyu ben başka çekeceğim, atarım size. Şu an için çok fazla böyle zaman almak istemiyorum. Sadece dediğim gibi gençler hani artık e, güzel bir deneme çözün, eksiklerinizi belirleyin. Bu eksiklerinize göre plan program yapın. Şu an ilk yapacağınız iş bu olsun. Güzel bir zamana ertelendi. Hani bir ay ciddi bir zaman kazandınız. Şu on on beş günlük sıkıntıdan on beş gün kazanmak bence bu sizin artınıza, lehinize oldu gençler. Ee, öyle düşünebilirsiniz bunu. Gözünüzü seveyim, sıkı çalışın ya. Sabahda erken kalkın. Tamam mı gençler? Bak mezunsunuz. Hayatınız önemli. Şurada artık dişinizi sıkın. dört ay evde dışarıda çıkamıyoruz ya. Daha ne istiyorsunuz hani? İnanın bak, inanın çok iyi olacak sizler için. Yeter ki Çetin Hoca'nızı takip edin. Beni takip ediniz, başarılı olacağınızı biliyorsunuz. Bol bol deneme çözün, soru çözün, tamam mı? Sizleri seviyorum. Görüşürüz.